Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün sizlere bu karnabahar modelini anlatmaya çalışacağım inşallah. Karnabahar, birkaç tane karnabahar modeli var böyle. Bu da çok güzel, çok harika bir model. Yeleklerinizde, etollerinizde, şallarınızda çok kolaylıkla, çok güzel bir model. Kolaylıkla da uygulayabilirsiniz. on üç ilmek ve katlarından oluşuyor modelimiz. Şu aralara ben üç, iki tane şey koydum, ters ilmek koydum. üç tane de koyabilirsiniz. Hanımlar, ben Alize Angora Gold iplikleriyle örüyorum ve iki buçuk numara şişle örüyorum. Biraz kalın olan iplikleri, bebe yünü gibi, onun gibi biraz kalın olan iplikleri de üç buçuk numara şiş ile örüyorum. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hemen modelimize geçelim hazırsanız. Ben buraya modelimiz on üç ilmekten oluşuyor. iki de kenar ilmek olmak üzere on yedi ilmek attım. Birer de kenar ilmeklerimiz var. on yedi ilmek attım. Hemen başlayalım inşallah. Kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Ters ilmeklerimizi, kenardaki iki tane ters ilmeğimizi şöyle koyalım. Ondan sonra dört tane, bu, bu kenarlar biraz sizi eğleyebilir ama çok zor değil. Soldan sağa doğru, bakın soldan sağa doğru şöyle dördünü birlikte kesme işlemi yapalım. Şöyle dördünü birden, burası biraz zor oluyor ama eliniz alıştıktan sonra yaparsınız. Dördünü birden kestik. Bir tane doladık, bir tane ördük, bir tane doladık, bir tane ördük. Doladık, ördük, doladık, ördük ve doladık, ördük. Burada dört tane ilmeğimiz daha kaldı kenarda. Tekrar doladık. Dördünü birlikte kestik. Bu sefer sağdan sola doğru dördünü beraber keselim. İki tane ters kenar ilmeğimiz var. Onları örelim ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada tersleri ters, düzleri düz şekilde örelim. Ben bir tane model gösteriyorum hanımlar size. Kafamız karışmasın. Ki arka sırasında tersleri ters, düzleri düz şekilde örelim. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi, iki tane ters ilmeğimizi örelim. Ön yüzünde de hep bütün ilmekleri düz bir şekilde örelim. üç sıra düz öreceğiz hanımlar. üç sıra düz. Arka sırasında da düz öreceğiz bu sefer. Evet, arka yüzünde de aynı ilmekler geldiği gibi düzleri düz, tersleri ters şekilde örelim. Kenar ilmeklerimizi düz, diğer ilmeklerimizi ters bir şekilde örelim.
Çok kolay bir model. Kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın aynı. dört ilmek aynı şekilde dört ilmeğimizi biraz şöyle gevşelterek soldan sağa doğru kesme işlemini tekrar yapalım. Modelimizi tekrar kuruyoruz. Bir tane doladık, bir tane ördük, bir tane doladık, bir tane ördük, doladık, ördük, doladık, ördük. Bu altı dolama, altı örme olacak şekilde doladık. Dördünü beraber sağdan sola doğru kestik. Kenar ilmeğimizi, iki tane ters ilmeğimizi de örelim. Arka sırasında düzleri düz, tersleri ters şekilde ilmeklerin geldiği yöne doğru geldiği gibi örelim. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örelim. Örmesi de çok zevkli. Kalın ipten de örebilirsiniz. Alize iplerinden de örebilirsiniz. Çok güzel, harika bir model. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi ördük. İki tane ters ilmeğimizi ördük. üç sırada ters, üç sırada düz ilmeğimiz var burada. Düz sıramız var. üç sırada bir modelimizi kuruyoruz. Düz yerini örelim. Birinci sıramız bu. Ve modelimiz çıkmaya başladı artık. Çok kolay bir model. Arka yüzünde de aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters şekilde örelim. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın artık çıkmaya başladı yavaş yavaş modelimiz. Kenar ilmeğimizi örelim. İki tane ters ilmeğimizi. Siz on üç sıra ilmeği kurduktan sonra iki tane ters yanına aynı şekilde diğer modeli başlayacaksınız. Böyle çok kolay, çok güzel bir model. Aynı şekilde soldan sağa doğru dört ilmeğimizi birlikte kestik. Doladık, ördük, doladık, ördük, doladık, ördük, doladık, ördük, doladık, ördük ve doladık. Dördünü beraber kestik. İki tane ters ilmeğimizi ve kenar ilmeğimizi. Bakın. Çok şık, çok zarif bir model. Bu renkten de güzel oldu.
Arka yüzünde düzleri düz, tersleri ters şekilde örelim. Ön yüzünde aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters şekilde örelim. dört sırada bir modelimizi kuruyoruz. dört sırada bir aynı şekilde dört tane kesip altı tane dolayıp dört kesiyoruz. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. Arka yüzünde de aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters şekilde örelim. Yeleklerinizde, etollerinizde harika bir şekilde uygulayabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz kendinize. Çok güzel bir model. Çok çabuk ilerliyor. Örmesi de çok zevkli. Bakın. Tekrar modelimizi kuralım. Aynı şekilde dördünü beraber soldan sağa doğru şöyle dördünü beraber keselim. Doladık, ördük. bir, doladık, ördük. iki, doladık, ördük. üç, doladık, ördük. dört, doladık, ördük. beş, doladık ve hepsini beraber, dördünü beraber kestik. İki tane ters ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Bakın çok güzel bir şekilde bu da çıkmaya başladı artık. Evet hanımlar, ben birkaç sıra daha ördüm. Bakın çok güzel. Bunda da çok harika oldu. Ama kremden daha bir güzel oldu sanki. Modelimiz bu kadar. Deneyeceklere kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.